Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta tek blok çöle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya geçmeden önce like atıp abone olup bildirimleri açarsanız. Merhaba küçük çalıcık, sen yeni gelmişsin, senin çubukları alalım böyle. <laughs> Çok mutlu oluruz. Evet, hazırsanız başlıyoruz. Şimdi önceki bölümde her zamanki gibi ne yaptığımı hatırlamasam da en son şurayı açtığımızı hatırlıyorum. <laughs> Buradan tatlı tatlı ineceğim. Evet, onun dışında abi yapmamız gereken ekstra görevler, ekstra renkler vesaireler vesaireler vardı. Clay, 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 clay. What? O sadece kill istiyor. Dur dur dur, ben bunu hemen yaparım. Bunlardan da ekstra ödüller alıyorduk abi ve başarımları herhalde yapmamızı daha da kolaylaştıracak ya da hayatta kalmamızı kolaylaştıracak. Kill bloğum olacaktı. Evet, tam da burada. Tamam, şu sandık düzenini de yapacağız. Bir saniye, 6 tane daha demir var burada. Hop, bu demirler de burada bitsin. Tamam. Onun dışında dur bakayım, aşağı iniyorum abi. Herhalde yaptık, yapacağız. Acaba ödülü ne? Vallahi ödülünü daha çok merak ediyorum. Oğlum bir saniye, acaba dışarıda kalan taraf mı? Yok, içeride. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bir an dışarıda diye korktum. Whip, whip, whip ve evet, complete. Evet, yaptık, yaptık. Ne oldu? Ne verdin bana? Dur bakayım, kendi doğduğum yere çıkıyorum. Merhaba. Aa, TNT verdi. 16 tane TNT verdi. Aşağıları mı patlatacağım? Büyük ihtimalle aşağıları. Kendi adamı patlatmam hiç doğru bir hareket olmaz. Şimdi başarımlara bakıyoruz abi. Elmas bulmamız lazım hala. Şu an yapabileceklerimiz. Yamaçtan aşağı domuz sür. Bilin bakalım ne eksik. Eğerim vardır büyük ihtimalle. Bakayım. Sanırım eğerim de yok. Domuz da yok. Çok güzel ya. Çok güzel. Burası da çöplük. Evet, görmüş olduğunuz gibi böyle bütün çöplerimi ben buraya yığıyorum. Yayıyorum. Şimdi buradan bunu aldık. Bir tane de demire ihtiyacım var. Bir tane de demir aldım. Ve TNT'leri de yanıma aldım. Şimdi şöyle. Normalde kullanmayacaktım. Ama dedim herhalde oyun bunu bana verdiyse bir amacı vardır. Ve gidiyorum. <laughs> Artık düzgün merdivenden iniyoruz. Var ya, öyle bir mutluyum ki. Dur bakayım. Başka açılan bir şey var mı kil dışında? Azıcık uğraştıracak. Burası da abi büyük ihtimalle şu elmastır. Evet, büyük ihtimalle. Ya da yok. Şu elmastır, şu demirdir, şu da altındır. O tarz bir şeydir abi. Ve blok tabii ki, evet, öyle parça parça değildir. Şimdi kendimize inecek bir yer bulmamız lazım. Aşağıdan sesler geliyor. Bu arada enişte bir tane kılıç çıkmıştı hatırlarsanız, onu kullanıyorduk. Çok yakından zombi sesleri geliyor. Merhaba, burada mısınız? Altımızdalar büyük ihtimalle. Şurayı şöyle bir kırıp bakmak istiyorum bu arada. Yanıma hiç tahta aldım mı? Almamışım, çok iyi. Aha! Oo oğlum, buraya kadar iniyormuş burası. Ha git. Heh, tamam. Crafting olması güzel bir şey. Alalım abi crafting yanımıza. Ulan nereden? Ay vay, bura bayağı kalabalık. Bura bayağı kalabalık. En son burayı merdiven gibi yaptığımız için rahat rahat çıktılar herhalde. Haydi bakalım yavaştan gidelim. Evet, buradan böyle tırmanmışlar abi. Şurada bir tane iskelet. Burada. Hop dur. Hop hop hop. Yavaş olun. Allah! Oy, son anda çevirdim. Arkada creeper patlıyormuş. La oğlum, bunlar ne yapıyor lan? Delik deşik oldum. Eyvah eyvah eyvah. Bu arada dur. Abi bunun çözümü çok belli. Evet, öldüm. Bunun çözümü bu değildi. Cidden bu değildi. Ben bir uyuyayım bu arada. Bunun çözümü oraya TNT koyup patlatıp öyle öleceğim. Yani geri ölecektik. Merhaba arkadaşlar. Mekanın sahibi geri geldi. O oku kendine at öyle evlat. Hop!
Arkada demin Creeper öyle bir sinsi sinsi gelmiş ki. Böyle vururum kafana. At bir tane daha ok. Oy, bana vurup öldü. Oy ye, dikenler sağ olsun. Bak 3 yerden okuyorum şu an. Kalkanım beni korur. Kalkanım beni korur. Helal oğlum. Helal oğlum. Helal oğlum. Tamam, çok güzel, çok güzel. Biraz fazla yordular, farkındaysınız. Evet, kalkanımız da tam kalkanımız çok işlevli bir şekilde çalışıyor. Ama uzun zamandır o Creeper'a verdiğim refleks kadar bir refleksim yoktu abi. Güzel. Hiç yanımda çubuk yok ya. Biraz masala yaparık diye şeye düşecektim. Burada hala deli gibi spawn oluyorlar. Neyse neyse neyse. Daha derine, daha derine gidiyoruz. Vur kafaya. Demir çıktı bu arada. Beleş. Çok güzel. Ve burada da bir beleş demir. Bu da çok güzel. Şu demirleri toplayalım abi. Full demir seti zaten de daha fazla da lazım olabilir. Bu rayları şu anlık almıyorum. Sonra alacak onları. Aa, şey deneyecektik. Olduğumuz yerde böyle bir 20 tur atmayı deneyecektik değil mi? Öyle bir şey deneyecektik. Öyle bir başarımız vardı. Tamam dur, rayları geri alayım abi, ben unuturum çünkü. Birkaç tane almış olmam lazım bu arada. Bak ama böyle bedava demir <laughs> gördüm mü abi hiç affedemiyorum. Merhaba zombi. Sen beni görmeden ben seni gördüm, hadi bakayım. En dibe kadar geldiğimizde abi şu TNT'leri kullanacağım. Acaba daha da altlarda ne var? Biz nereden inmiştik? Buradan mı? Aynen buradan inmişiz. Oğlum baya baya derinlere gitmişiz. Baya baya baya. Selam kanka. Hop. Hop. Artık kalkan prosuyum, hadi bakayım. 47 tane okum oldu abi. Şimdi şurada hemen böyle bir çöpleri fırlat. Kemik kalsın. Tamam. En son buraya kadar mı geldik? Bence daha da inmişizdir diyecektim. Dur bakayım. Buranın altına ben bir yerden indim. Altta da aynı şekil bir yer vardı. Buradandı galiba. Aynen abi burasıymış. Ama ben burayı kapatmışım. Burası değil miydi acaba? Yo burası. Evet evet burası. Direkt şey yapmışım. O zaman bu taraf mıydı? Aynen bak burada da böyle bir yere indik. Burası da tekrar su falan filan. Burada ecik demir parmaklık falan var. Bunun arkasında bir şey var mı? Aa, şeker kamışı var şurada. Alabiliyor muyum? Dur acaba alabilecek miyim? Ama o diğer yarımda kalıyor galiba. Yok, bunu alamıyoruz. Bir başarım daha lazım. Bak şurada bağırıyorlar abi. Bunların cezasını böyle verebiliriz. Ama çok yavaş gidiyorum. Gittim. Patlı evlat. Çok iyi oğlum. Evet, her yer su olmasa. Ha. Bu büyük ihtimalle şey de olabilir biliyor musunuz? Hani acaba bu dışarıdakileri, hani dışarıdaki şeyleri almak için mi bu TNT'ler? Hani böyle bariyerin dışında kalan şeyler oluyor ya. Bir deneyelim, onu da deneyelim. Bir ara bariyerin dışını patlatmayı deneyelim. Acaba onun için mi gerçekten? Ama benim aşağı indiğim yer nerede? Bak tamam, ben buradan inmişim. Bak buradan çok deli gibi ses geliyor. Önce şu suyu kapat abi. Şunları bir temizleyelim. Ben buraya da TNT koyacağım bu arada. Sandıkta bir şey yok zaten. Oğlum şuraya bak, bildiğin zombi farmı gibi, bak tiplere bak. <laughs> Batman zombi. Oğlum ne çok zombi varmış burada. İyi ki aşağı atlamadım bu arada ya. Dur bakayım. Allah, kendimi yaktım. Tamam patlattık. Tatlı tatlı uzaklaş Oğuz Aslan. Patlasın bakayım ora. Aha. Allah bu ne oğlum? Bura çok kalabalık ya. Çok da su var ha. Bak bu silver fish'ler var ya, Allah'ım. Dünyanın en lanet yaratıkları olabilirler abi. Ben bunların çözümünü biliyorum abi. Hop aynı yere bir tane daha. Çok güzel. Yok olun bakayım siz bir.
Hadi bakalım yat yere evlat. Aa, burada bir yerde zombi spawner'ı var herhalde. Bunlar deli gibi spawn oluyor çünkü. Abi sandık daha buldum. Alev kitabı. Oo, süper. Örs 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 yaparsam. Oy süper süper. Yayımız çok güzel abi, tamam. Şimdi dur bak. Suları kapatsam büyük ihtimalle tırmanacaklar ama. Bir saniye dur, şunu bir deneyelim. Mesela bak bunu patlatıp alabilecek miyiz? Tabii ilk bir kaçsaydım keşke o hareketi yapmadan. Neyse kalkanım var. Evet, aşağıya düşürdü beni. Evet evet evet, bayağı tehlikedeyiz şu an. Tehlikedeyiz şu an. Tehlike. Dedi hiç vakit kaybetmiyorum. Onlar bana vuruyor. Deli gibi vuruyorlar hem de. Baba arkamdan da takip ediyor. Yo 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 yo. Ben hiç vakit kaybetmeden aşağı inme yolunu buluyorum. Aga ben ömrümde bu kadar derine gitmedim. Buradan gittiğimiz yol burası değildi bu arada. Evet, en son burada bir patlama olduydu. Evet, her yerde. Dur şuraya bir tane ışık koyalım. Şu şeker kamışı patladı mı? Bu arada patlamış. Asıl sıkıntı bana gelmedi. Nerede? Oğlum çok da akıntı var ya. Vallahi suyla gitmiştir bir yere. Ama dediğim olay herhalde o onun içinde. Onun dışında abi gel şimdi şuradan blokları kullanacağız. Mesela. Buradaki su gitti. Buradaki su da gitti. Ama bunlar da çıkış yolunu buldu. Umarım şeker kamışım sizden birindedir. Yoksa çok üzülürüm. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Hadi gelin bakalım. Gel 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 gel. Sen de git git biraz. Oğlum ölmedi bunlar. Oo minik miniye bak. Oğlum bunlar gitgide spawn oluyor. Tamam, bunların olayı patlama değil abi o zaman. Bunları patlatmayacağız. Şu suları da geri kapattık mı? Ya gel abi gel. Sizden korkan sizin gibi zombi olsun lan. Bak minik. En tehlikelisi minik. Tamam. Kötü bir haberim var. Şeker kamışımız artık vardı ya hani. O minik şeker kamışı artık yok. Aa dur, buralara mı gitti acaba? Oğlum bunlar nereden geliyor ya? Bunlar bir yerde spawn oluyor ha. Burada bir yerde. Burada bir yerde. Hissedebiliyorum. Bak bunun çözümü de çok belli. Ama ben bu TNT'leri çok seviyorum ya. Aa bak bak buradan bir yerden bak direkt önümde spawnlandı, gördünüz mü? Tamam abi orayı da patlat. Zaten her yer şey olmuş. Ha evet, burayı unutmuştuk. Tamam, burayı kapattık. Evet, gene silverfish'ler. Yok abi ya, olay bu değil galiba ya anladığım kadarıyla. Ben şurayı kapatayım. Abi suya güvenerek bir iş yapsam mı? Hani zaten su var, her türlü çıkarız kafasıyla. Daha da derinlere mi gitsek? Direkt ya da şuradan böyle merdiven gibi inelim abi. Çünkü bu çevrede daha fazla bir şey olduğunu düşünmüyorum. Hani elması melması biz şu an burada bulamayız gibi. Burası çok kararıyor ama bende çıbık yok mu ya? Yukarıda tahta vardı. Keşke alsam. Aha bir tane meşale var. Optifine'i kurmamışım. Artık şöyle yapacağız. Kıracağız, koyacağız, alacağız. Kıracağız, koyacağız, alacağız. Şu an daha da aşağılara indim. Aha! Farklı bir yer buldum. Farklı bir iskelet buldum. Bir saniye şu masalayı al abi. İskeletçik 2 saniye vurma, geçtim yanından. Heh tamam, gel aydınlıkta kapışalım. Karanlıktan korkuyorum ben belki, ne biliyorsun. Ve sanırım bulmamız gereken yerlerden bir tanesini bulduk abi. Çünkü burası cidden çok yüksek. Resmen aşağı atlamamı bekliyorlar. Ama bakın bilin bakalım. Allah ne vuruyorum be. Ama bilin bakalım ben burayı nasıl temizleyeceğim. İşte geliyor. <laughs> Özel harekat. Allah TNT'm gitti. Ben böyle böyle temiz, bak şu an hepsi burada duruyor. Bak tamam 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 tamam. Şu an abi çok garip bir görüntü izleteceğim size.
Lan lan lan! Ya gene aynı yaptım. Gene aynı hatayı yaptım. Evet, iki tane TNT'm boşa gitti. Oğlum bu niye? Heh. Şu an bakın hepsi orada duruyordu. Çok güzel. Biz burayı böyle böyle açıyoruz. Ama oğlum sağda solda çok creeper var ya. Abi ne demiştim hatırlıyor musunuz? Sonunu düşünen kahraman olamaz. Öğretmenim, öğretmenim. Lan suyu yanlış koyduk. <laughs> Merhaba, geri geldim. Burası farkındaysanız çok kalabalık. Aşağıda suyumuz var. Ve bu sefer bol bol masala yaptım. Bol bol masala. Bol bol doya doya koyacağım. Şimdi asıl olay oradan buraya ok at. Helal olsun. Helal olsun. Bende o yetenek yok. Ya da var mı? Ve kafana ok. Senin de kafana ok. Şu creeper'ları mı temizlesek ya? Kalkanla şeyleri engelleyebiliyoruz. Creeper'ları bir temizleyelim abi. Tamam, düşerek öldü. Olabildiğince abi bu şekilde takılacağım. Bir tane Enderman evet sinirlendi bize. Umarım yukarı ışınlanmaz. O Enderman'in çözümü şu olduğuna eminim. Hadi oğlum bekleyin orada. Gel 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 gel. Boom! Enderman de yalan oldu. Çok güzel. Bir şey diyeyim mi? Oğlum bayağı temizledik he aşağı inmeden. Çok gaza geldim. Atladım aşağıya abi. Hop, burası çok kalabalık. Burası çok kalabalık. Hop! Nerede? Orada da bir tane vardı. O da mı patladı? Çok güzel. At oğlum okunu yiyorsa. Allah patladı. Arkada patladı. Evet, burası çok kalabalık. Aydınlan. Aydınlan oğlum. Aydınlan oğlum. Aydınlat, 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 aydınlat. Sonra bakarız kendi yolumuza. Allah! Tamam. Asıl savaş şimdi başlıyor. Ah, ah, minik, minik git, minik git, minik git. Ok gelmesin bir yerden. Ok gelmesin bir yerden. Aha. Allah, Allah, Allah. Çok yakındı be. Evet, olabildiğince bir şeyler yapmaya çalıştık. Evet gençler, videomuz bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok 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 cici bakın. Görüşmek üzere efendim.